Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz.
Kılıçdaroğlu'na sizin Cumhurbaşkanı olmanız lazım dedi. İmamoğlu'nun yüzü değişti. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Esenyurt Belediyesi'nin görev süresinde yaptığı çalışmaların tanıtıldığı Esenyurt Buluşması'na katıldı. Esenyurt Buluşması'na C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanı sıra C H P İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu, İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu da katıldı. Etkinlikte konuşan Esenyurt Belediye Başkanı Kemal Deniz Bozkurt, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na yönelik sizin Cumhurbaşkanı olmanız lazım diye seslendi. İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun ise alkışlarken ve ayağa kalkarken yüzündeki ifade dikkat çekti.
Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.